Kardeşlerimizle muhabbet yaparken çalişmak da bir ibadettir sözünü kullanırız. Allah Azze ve Celle öyle buyuruyor. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Ancak ve ancak insan oğlu için çalıştığı kadar vardır. Çalışacağız, gayret edeceğiz. Kızıl elmayı gösteren büyüklerin hedeflerinde doğru yürüyeceğiz. Doğru, çalışmak ibadet. Lakin hangi iş, hangi çalışma? Mesela hadis-i şerifte içki satana, taşıyana, parasını yiyene vesaire Allah bunlara lanet etmiştir. Böyle bir tekel bayisinde çalışan bir kişi diyebilir mi ki çalışmak ibadettir? Hayır. Cuma saatinde ezan ve selaların sesini işittiği halde gelen müşterilere hizmet veren, cuma saatinde alışveriş yapan kişinin çalışması ibadet midir kardeşlerim? Elbette hayır. Patron cumaya gitme, tamam gitmiyorum. Namaz kılma, tamam kılmıyorum. Böyle bir çalışma ibadet olabilir mi kardeşlerim? Paramızı en akıllı insan helaldan alır, helaldan verir değil mi? Haramdan alır, helala verir, olmaz. Haramdan alır, harama verir. Zaten bu da olmaz, bu da haramdır. Bu da caiz değil. Dolayısıyla ne iş yaptığımız da çok önemli. Bazı kişiler haksız olan bir kişiyi haklı haline getirmeye çalışıyor. Bir para alacak diye X bir avukat diyelim mesela, örnek diyorum. Adam haksızdır, adam öldürmüş trafik kazasında, eroin esrar satmış, şunu yapmış, bunu yapmış. Onun avukatlığına soyuluyorsun, onu haklı çıkartmaya çalışıyorsun ve arkasından diyorsun ki bu benim işimdir. Ama bu haramdır. Allah bunu emir etmiyor. Allah bunu yasaklıyor. Mesela adam dükkan açıyor, dövme yaptırıyor insanlara. Benim işimdir diyor. Allah'ın Resulü ne buyuruyor? Allah Azze ve Celle dövme yapana da yaptırana da lanet etmiştir. E şimdi sen benim işim helaldir diyebilir misin kardeşlerim? Asla. %100 faizle çalışan bir yere yerini kiraya verdin. Hep faizle çalışıyor. Yerini tekel bayisine verdin. Kira gelirimdir. Bana ne onlardan? Olur mu bu? Olmaz. Nereden alıyoruz? Nereye veriyoruz kardeşlerim? Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor inşallah. Çalışmak ibadettir. Bu çerçeveyi iyi bilmemiz gerekiyor.